Merhaba arkadaşlar, yeni bir video, yeni bir ders. Bu dersimizde solunum sistemine bakacağız. Ee, solunum sisteminin görevlerine bakacağız, organlarına bakacağız. Oksijenin, karbondioksitin taşınım şekillerine, hücrelerden kana, e, kandan e, solunum organlarına taşınmasına bakacağız arkadaşlar. Tabii buna başlamadan önce hemen bir hücresel solunumla ilgili bir e, bilgi verelim. Çünkü benim amacım hücresel solunum sonucu oluşan atık maddeleri vücuttan atmak ya da hücresel solunum için gerekli e, oksijeni temin etmek. Tabii e, bir genelleme yaparsak hücresel solunum ne demek? Hücresel solunum besini parçalayıp A T P elde etmektir. Bakın burası hücresel solunum. Biz insanlar, e, hayvanlar alemi bunu oksijenli solunumla gerçekleştiririz. E, oksijenle besini parçalarız ve sonuç olarak yine A T P çıkar. Ama bunun yanında karbondioksiti, suyu ve eğer proteini parçalıyorsak, proteinin yapı taşı amino asidi parçalıyorsak amonyak dediğimiz zehirli madde açığa çıkar. İşte solunum sistemi ünitesinde hücresel solunum için, bakın bu hücresel solunum, bu hücrenin içerisinde gerçekleşiyor. İşte solunum sistemi hücresel solunum için gerekli olan oksijeni temin etmek, karbondioksit ise hücreden uzaklaştırma şeklinde gelişmiş bir sistem. Hücreler metabolik faaliyetleri için gerekli olan enerjiyi nereden karşılar? Hücresel solunumdan karşılar arkadaşlar. Hücresel solunum ile üretilen enerjinin sürekliliği için hücreye oksijen temin etmem gerekiyor ve mevcut karbondioksiti uzaklaştırmam gerekiyor. Oksijen karbondioksit değişiminin kan ile hücreler arasında, bakın bu büyük kan dolaşımıdır. Büyük kan dolaşımı, yani oksijeni e, hücrelere taşıdım. Oradan karbondioksit aldım. Bu büyük kan dolaşımı. Ama solunum organı ile kan arasında, yani kanın temizlenmesi sürecine ise küçük kan dolaşımı diyeceğim. Tabii burada işte dış solunum, iç solunum muhabbetini de bilmemiz lazım. Atmosferden alveole aldığımız hava ya da alveolden, alveol e, solunum organımızda bir e, birim, bir bölge. E, alveolden atmosfere verdiğimiz hava ile ilgili solunuma ben dış solunum diyeceğim. Burası dış solunum. Tabii dış solunum. Alveolden hücrelere taşımaya ise iç solunum diyeceğim. Yani tabii bu alveollerden önce kalbe gelecek. Kalpten de hücrelere gidecek. Yani kan yoluyla hücrelere kadar taşınmasına ise iç solunum demem gerekiyor. Hemen e, önce dış solunumdan başlayalım. E, dış solunumun organlarına ve dış solunum nasıl gerçekleşir ona bir değinelim arkadaşlar.
Solunum sistemi dolaşım, sinir, hormonal sistemle beraber çalışır ve enerji üretim mekanizmasının aslında devamlılığını sağlar dedik. Aynı zamanda boşaltım sistemiyle birlikte kanın e, vücut pH sının ayarlanmasına, yani homeostasinin oluşmasına neden olur. Hemen solunum sistemi organlarına bakalım arkadaşlar. Solunum sistemi organı ne ile başlıyor? Burunla başlar, ağızla başlar. Aslında solunum organımız burundur. Neden? Çünkü burundan nefes almak daha verimlidir. Hem havanın sterile edilmesi, temizlenmesi, hem yumuşatılması, nemlendirilmesi, hem de ısıtılması burun tarafından gerçekleştirilir. Ve burundan aldığımız nefes daha verimli, oksijenin daha çok alveole geçmesini sağlayan bir e, yöntem, bir e, kanal diyebiliriz. Ağızdan da nefes alabiliriz. Ama ağızdan biraz daha böyle soğuk, biraz daha işte toz partiküllerinin olduğu, biraz daha mikroorganizmaların olduğu bir havanın akciğerimize gitmesine neden olur. Evet, e, hemen şekil üzerinden anlatalım olmadı. İkinci yapımız ise yutaktır arkadaşlar. Yutağı sindirim sisteminde de görmüştük. Yutak, farinks dediğimiz aslında bir kapak sistemidir. Ve bu kapak sisteminde yemek yediğimizde yemeğin yemek borusuna e, gitmesini, nefes aldığımızda ise havanın soluk borusuna gitmesini sağlar. Hani yemek soluk borusuna kaçarsa ne olur arkadaşlar? Tabii ki nefes alamayız, boğuluruz. Hemlik manevrasıyla e, bunu bir nebze artık durumuna göre e, düzeltebiliriz. Eğer düzeltemezsek kişinin boğulmasına, kişinin ölümüne kadar neden olabilir. O yüzden yutak önemli. Yemek yediğimizde soluk borusunu kapatıyor. Soluk alıp verme sırasında ise yemek borusunu kapatıyor. Bu şekilde hava ve besinin karışmamasını sağlıyor. İşte gırtlak, yutaktan sonra gırtlak diyeceğiz. Solunum sisteminin asıl spesifik ilk elemanı gırtlaktır. Larynx dedik. Gırtlak soluk borusunun soluk borusunun ilk kısmıdır. Kıkırdaklıdır ve burada ne bulunur arkadaşlar? Ses telleri bulunur. Ses telleri havanın işte akımıyla beraber, havanın girip çıkmasıyla beraber titreşir ve ağzımız, dilimiz, dişimiz ve benzeri dudağımızla beraber biz bunu notaya, biz bunu sese, konuşmaya çeviririz arkadaşlar. Gırtlak soluk borusunun ilk kısmı, geniş kısmı, ses telleri bulunur ve kıkırdak yapılı bir bölgedir. Yani şurası arkadaşlar. Hani şuradaki geniş kısım, böyle sesimizi de böyle titretirsek orada ses tellerini hissedebiliriz arkadaşlar. Ondan sonra soluk borusu başladı. Soluk borusu yaklaşık olarak on on beş santim uzunluğunda bir bölge ve bu soluk borusu Bizim bütün iç organlarda nasıl da hatırlayın. İşte en dışarıda bağ doku vardı. Bağ doku enine kesitini alırsak ortada kas doku vardır. İç organlarda genelde düz kas bulunur. Ve en içeride ise epitel hücrelerden oluşmuş epitel doku bulunur. Burada da soluk borusunda da enine kesitini aldığımızda böyledir. Ama kas dokuya ekstra bir de burada ne var arkadaşlar? Kıkırdak doku var. Kıkırdak doku var. Kıkırdak doku soluk borusunun sürekli açık kalmasını sağlıyor. Bakın soluk borusunun enine kesiti böyle bir şeydir. Şu üst tarafta ne var? Burada da yemek borusu var. Yemek borusu sürekli açık olmak zorunda değil. Yemek borusu kapalı. Yemek yediğimizde açılan, yemek yediğimizde esneyip genişleyebilen bir kanal. İşte soluk borusunda şöyle bağ dokumuz var arkadaşlar. En dışarıda bağ dokumuz. Hemen onun altında işte kıkırdak doku ve kas doku dedim. Bakın şurası kas doku ve kıkırdak dokumuz var. Kıkırdak dokumuz hangisi arkadaşlar? Hangisi? Ee, elastik değil, fibröz de değil. Bu hiyalin kıkırdaktır arkadaşlar. Hiyalin kıkırdak. Hiyalin kıkırdak hemen hemen iç organlarımızda bulunan bir kıkırdak şekli. Hatta embriyonik iskeletimizde hiyalin kıkırdaktır deyip bir konu tekrarı, bir konu geçmişi yapmış olduk arkadaşlar. E, kıkırdak doku, düz kas doku bulunur ve bu kıkırdak doku sürekli soluk borusunun açık kalmasını sağlar. İçeride ise epitel doku bulunur. Ama epitel doku bazı yerlerde farklılaşmış. Şöyle küçük küçük siller oluşmuş, silli epitel hücrelere dönüşmüş ve bazı hücreleri de goblete dönüşmüş ki bu gobletler de salgı hücresidir. Ee, salgı üreten hücrelerdir. Bu mikrovilluslar arkadaşlar e, küçük küçük böyle çıkıntılar nefes aldığımızda e, akciğere gidecek toz partiküllerini yakalar. Mukus da yine e, toz partiküllerini, mikropları yakalar ve balgam şeklinde dışarı atılmasını sağlar deriz arkadaşlar. Bizim soluk borumuz da böyle. Bakalım gırtlak ile akciğer arasında bulunur. En dışında bağ doku, iç yüzeyinde silli, silindirik epitel hücreler ve mukus salgılayan goblet hücreleri, kadeh hücreler diye geçer bazı kaynaklarda. Mukus alınan havanın nemlendirilmesini sağlarken bunun yanında gelen toz ve yabancı maddeleri tutar. Sillerin yutağa doğru tek yönlü hareketiyle beraber, bakın yutağa doğru hareket ediyor bu siller ve balgam şeklinde tık maddelerin dışarı atılmasını sağlıyor. Soluk borusu at nalı ya da C şeklindeki kıkırdak halkalar e, şeklinde oluşur ve üst üstedir arkadaşlar. Yani hani şöyle soluk borusunu nasıl çizeriz? Şöyle, şöyle, şöyle çizeriz. Aslında bu C şeklinde kıkırdak halkaların üst üste gelmesiyle oluşuyor. Yemek borusuna komşu olan kısmında kıkırdak doku yoktur. Burada düz kas bölümü bulunur. Soluk borusu akciğere girerken işte bundan sonra artık akciğer diyeceğiz. Akciğere girerken bronş adı verilen iki kola ayrılır. Akciğer içerisinde de daha ince kollar yani bronşçuklara dönüşür. Bronşçuk. Bronşçuklara dönüşür arkadaşlar. Bronş, bronşçuklarda artık kıkırdak yok. Düz kas var. E, kıkırdak halka içermez. Bakın bronşlarda var. Bronşlarda halen kıkırdak yapı varken bronşçuklarda yok. Bronşçukların ucunda da alveol dediğimiz bölgeler var. Alveol artık tek katlı yassı epitel hücrelerden oluşmuş ve kan ile atmosfer arasında oksijen karbondioksit alıp vermeyi sağlayan yapılardır. Şuradan da bir daha göstereyim. Bakın gırtlak dedim. Şu bölge, pardon şu bölge. Ondan sonra soluk borusu. Soluk borusu ikiye ayrıldı. Bronş dedim bunlara. Ve bir de bronşların ucunda bronşçuklar var. Bronşçukların ucunda da şöyle küçük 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 üzüm tanesi gibi alveoller var. Alveollü akciğer sadece memelilere özgüdür ve bu alveoller memelilerde bulunur diyelim. Bu alveoller ne yapar? Akciğerin yüzey alanını genişletir arkadaşlar. Ee, evet şurada da göstermiş aslında. Şurada da şeklimiz varmış. Bakın gırtlak, soluk borusu, bronşlar ve bronşların ucundaki bronşçuklar. Bronşçukların ucunda da ne olacak? Şöyle küçük küçük alveoller olacak. Ve bu alveoller tek katlı epitel hücreden oluşmuş olup gaz alışverişini sağlayacak ve yüzey alanını genişletecek. Memelilerin daha çok oksijen alıp karbondioksit vermesini sağlayacak. Bakın alveollere, milyonlarca alveolümüz var. Yaklaşık yetmiş yüz metrekarelik solunum yüzeyi alanı oluşturuyorlar. Ee, alveol keselerinde epitel hücrelerden salgılanan sürfaktan maddesi var arkadaşlar. Sürfaktan, sürfaktan önemli bir madde. E, alveolün iç yüzeyini kap, kapsıyor. Lipoprotein yapılı gerilimi azaltarak, yüzey gerilimini azaltarak, buraya dikkat edin. Yüzey gerilimini azaltarak alveollerin sönmesini engeller, su kaybını azaltır ve solunumu kolaylaştırır arkadaşlar. Hatta içindeki lizozim enzimler ne yapar? Mikro gelen mikroorganizmaların da yok edilmesini e, sağlayarak savunma sistemine de yardım eder.
Ee, oksijen içerisinde nemli ortamda çözünerek kılcal damarlara, damarlar içindeki karbondioksit alveollere burada geçer. Bu şekilde kandaki alveollerdeki alveol kılcallarında oksijen miktarı artarken karbondioksit miktarı düşer arkadaşlar. Evet, akciğerimiz, akciğerimiz bronş, bronş arkadaşlar, şurası bronş. Bronşun hemen ucundaki bronşçuklar. Bronşçukların ucunda da alveoller var. Bakın bronşçuk ve alveol. Alveolün etrafında bol miktarda ne var? Alveol kılcalı, alveol kılcalı var. Doku kılcalları oksijeni bırakıp karbondioksit alırken alveol kılcalları karbondioksiti bırakır, oksijeni alır arkadaşlar. Tam zıt bir şekilde çalışıyor. Bu şekilde madde transferi sağlanır. İşte bunların bronşların, bronşçukların, alveollerin, sürfaktanın bulunduğu toplam yapıya da ben akciğer diyeceğim. İki tane akciğerimiz var. Hemen diyafram kasının üzerinde. Bakın diyafram kası da yine sadece memelilerde görülür. Sadece memelilere özgüdür dedik. Ee, sağ akciğer üç, sol akciğer ise iki lobtan oluşur. Neden? Solda çünkü kalbimiz var. Kalp biraz daha yer kapladığından soldaki akciğerimiz biraz daha küçüktür. Ee, hemen akciğerin dış kısmına pleura zarı dedim. Çift katlıdır ve bu çift katlı zarın içerisinde de sıvı bulunur. Ee, bu sıvı akciğer çalışırken dışarıdaki yapılara zarar vermemesi ya da zarar görmemesini sağlar. Soluk alıp vermeyi de sağlar. Sinir, damar ve bronşların girdiği kısımlarda pleura bulunmaz tabii ki. Göğüs boşluğu diyafram kası ile bakın göğüs boşluğu hemen üst taraf, onun altı işte karın boşluğu. Göğüs boşluğu ve karın boşluğu arasında diyafram kası bulunur. Diyafram kası diğer iç organlardan farklı olarak çizgili kastan oluşur arkadaşlar. Çizgili kas. İstediğim zaman kasıp gevşetebilirim. Yaptım mesela. Ama e, şöyle de bir şey var. Refleksif olarak omurilik soğanla bağlı olarak da çalışır diyeceğim. Genelde refleks yani sonuç soluk alıp verirken düşünmem çok. İstersem alıp verebilirim, hızlandırabilirim ama normalde gün içinde kendi kendine e, refleksif olarak gerçekleşen bir e, yapı arkadaşlar. İşte burada ne yaptık? Atmosferden oksijeni aldık arkadaşlar ve alveole kadar taşıdık. Ve alveolden de ne yapacağız? Kana aktaracağız. İşte bu atmosferden alveole kadar oksijeni taşımak ya da alveolden atmosfere kadar karbondioksit taşımak Dış solunumdur. Tabii soluk alıp vermek de o kadar kolay değil. Onun da bir yöntemi, bir mekanizması var. Olayları başlatan her zaman için karbondioksittir arkadaşlar. Kandaki karbondioksit miktarı arttığı zaman omurilik soğanı uyarılır. Tabii karbondioksiti omurilik soğanına taşımak için dolaşım sistemine ihtiyacımız var. Önce dolaşım sistemi devreye girdi. Sonra sinir sistemi omurilik soğanı uyarıldı. Ve omurilik soğanı diyafram kasını uyarır. Ve diyafram kasının uyarılmasıyla soluk alıp verme başlar. Ve karbondioksiti dışarı atarım. Bu arada oksijeni de getiririm. Bakalım soluk alıp verme sırasında neler olacak? Soluk alma sırasında diyafram ve kaburgalar arası kaslar kasılır ve göğüs boşluğu genişler. Bakın diyaframı kastım, kaburgaları kastım ve göğüs boşluğunu, göğüsü açtım, göğüs boşluğunu genişlettim. Hacmi artanın basıncı düşer arkadaşlar. Göğüs boşluğunun hacmi artar, akciğerler genişler, iç basınç azalır. İç basınç. Bakın hacmi artanın basıncı düşer. İç basınç düşük olduğu için atmosfer basıncındaki yüksek basınçlı hava akciğerin içerisine dolar, içeri çekilir ve bu şekilde nefes almış olurum, soluk almış olurum. Oksijen yoğunluğu artar. Oksijen alveolleri saran kılcallardaki kana, kanda bulunan karbondioksit de buraya geçer. Difüzyonla geçecek. Herhangi bir enerji harcamam madde transferinde. Ama kas kasılırken enerji harcayacağım. Soluk vermede bunun tam tersi. Bu sefer diyafram kası ve kaburgalar gevşeyecek. Diyafram yukarı doğru kubbeleşecek. Bu sefer göğüs boşluğunun, akciğerin hacmi, göğüs boşluğu azalacak hacmi ama iç basıncımız artacak ve ben içerideki havayı dışarı doğru yapıp ne yapacağım arkadaşlar? Dışarı vermiş olacağım. Şunu, şu ayrıntıyı bilelim arkadaşlar. Diyafram kası kubbe şeklindedir ve gevşeme halidir bu. Gevşeme hali ve bu nefes aldığımızda düzleşir. Bakın kasıldı, gevşedi, kasıldı, gevşedi. Gözünüzde canlandırın. Normal düz dinlenme durumdaki pozisyonu arkadaşlar nedir? Ee, kubbe şeklindedir ve kasıldığında düzleşir ve akciğerin hacmini arttırır, basıncını düşürür deriz. Burada bir daha görsellerle bunu ifade ettik. Evet, soluk alışverişinin kontrolünü de aslında en başta anlatmıştım. Kim kontrol ediyor? Omurilik soğanı arkadaşlar ve pons, pons da düzenli alıp vermemizi sağlar. Kandaki karbondioksit miktarı arttığı zaman Kandaki karbondioksit miktarı oranı arttığında kanın pH'sı düşer ve asitlik artar. Benim bunu düzeltmem lazım. Homeostazım bozuldu. Bu durumda dolaşım sistemiyle beraber pH düşüklüğü omurilik soğanı tarafında e, hissedilir. E, oradaki reseptörler uyarılır ve omurilik soğanı uyarıldığında kalp atışını hızlandırır ve ondan sonra e, diyafram kasının kasılmasını sağlar ve bu şekilde karbondioksit dışarı atarım. Sonra da pH normale düşer. E, pardon normale döner, yükselir yani diyeceğiz. İşte egzersiz sırasında çok fazla karbondioksit ürettiğimde önce kas sistemi, çünkü egzersiz yapıyorum. Sonra dolaşımla karbondioksiti omurilik soğanla e, tanıştırdım. Yani ona haberini haber verdim. Benim pH'm düştü. Ve sonra da solunum sistemi hızlanır derim. Tabii bu hani karbondioksitin artışıyla yükselir. Deniz seviyesinden yükseğe doğru çıktığımda da soluk alıp verme yükselir. Niye? Çünkü arkadaşlar e, yukarıda e, yüksek bölgelerde, rakımı yüksek bölgelerde oksijenin kısmi basıncı azdır. Ve oksijeni yeteri kadar alamadığım için e, vücudun da ihtiyacı var. O yüzden soluk alıp verme hızlanır. Aynı şekilde e, adrenalin, adrenalin hormonu ve tiroksin, tiroksin hormonu da soluk alıp vermeyi hızlandıran hormonlardır arkadaşlar. Asetilkolin vardı hatırlarsanız, asetilkolin kalp atışını yavaşlatır. Asetilkolin soluk alıp vermeyi de yavaşlatır. Yani biraz da dolaşım sistemine bağlı arkadaşlar. Ee, burası dış solunumdu. Ee, dış solunum. Arkadaşlar bir de iç solunumumuz var. İç solunumu da birazdan bir çay molasından sonra anlatalım.